Fenerbahçe formasıyla bir dönem sarı lacivertli tribünlerin sevgisini kazanan Mesut Özil, kulübün Lazio'dan yaptığı Matteo Guendouzi transferine ilişkin görüşlerini paylaştı. Fransız orta saha oyuncusunun dinamizmi ve mücadele gücüyle takıma farklı bir enerji katacağını belirten Özil, Guendouzi'nin modern futbola uygun yapısıyla orta sahada önemli bir rol üstlenebileceğini ifade etti. Kendisini ispat etti. Arsenal'den eski takım arkadaşı Guendouzi'nin çok yetenekli olduğunu söyleyen Mesut Özil, Guendouzi gerçekten çok iyi bir futbolcu, önemli bir yıldız. Fenerbahçe'de başarılar diliyorum. İlk maçta hem de Galatasaray'a karşı kendisini zaten ispat etti. Nasıl bir kademe oyuncusu olduğunu herkese gösterdi, dedi. Farklı özellikleri olan bir oyuncu. Fenerbahçe için doğru bir transfer olduğunu belirten Mesut Özil, koşan, mücadele eden, farklı özellikleri olan bir oyuncu. Guendouzi hem savunmada hem hücumda takımda çok etkili olacaktır. Sözlerini sarf etti. Avrupa'da başarılı olmak önemli. Domenico Tedesco hakkında da yorum yapan eski futbolcu, takıma katkısı olumlu yönde oldu. Fenerbahçe'nin çok yetenekli oyuncuları var, güzel bir kadro kurdular. Son maçta Galatasaray'a karşı da gördük. Derbide pozitif bir oyun, doğru bir futbol vardı. Takım içerisindeki uyum ve enerji üst seviyede. Avrupa'da da başarılı olmak ve kupa kaldırmak önemli. İnşallah Avrupa'da başarılı olurlar, yorumunu yaptı.